Arkadaşlar size okuduğum kitapları gösteriyoruz. İlk sırada Şermin Yaşar'ın Cumhuriyet'in İlk Sabah kitabı var. Böyle 18. baskı, şöyle resimli. Ben buna tam başlayamadım daha. Hemen bunu şuraya alalım. Sonra böyle bir kitap var. Bu bence herkesin yaşına uygun. Bunu böyle 40'lı yaşlarda biri de alsa çok eğlenceli. O da çok güzel bir kitap. Arkadaşlar aralarından en sevdiklerimden biri bu. Kesinlikle ama kesinlikle okumanız gerek. Ben çizgi roman hayranıyım ve çok güzel. Bir kızın utanmasıyla ilgili bazı sorunları var. Yani bence alınması gereken bir kitap. Şöyle serileri de var bunun. Ama ben sadece bunu okudum. Ve çok güzel. Şimdi ortaokul talihsizlikleri. Arkadaşlar yani biraz dilim dönmedi. Ortaokula başlayan bir çocukla ilgili burada kalmadım. Yalnızca kaybolmasın diye çok güzel buraya koydum. Ben bu kitabı bitirdim. Yani bence çok böyle fantezi ve güzel bir kitap. Burada ortaokula başlayan bir çocuğun ne gibi olaylarla karşılaştığını anlatıyor. Tekrardan bir yine kitap, şunun aynısı demin gösterdiğimin. Bu da çok güzel. Kaptan Çifton ve Huysuz Çılgın Rakıldın onun korkunç geri dönüşü. Çılgın Raklidon kim? Lidon. Hareket kahkaha, eşek şakası falan var içinde. Bunu da yarısını okudum ve çok güzel bir kitap bence. Alınması gereken bir kitap. Benim en sevdiklerim ise bu ikisi. Kesinlikle bunları bir daha okurum. Arkadaşlar fantezi seviyorum demiştim. Bende bir kitap daha var. Arkadaşlar büyük ihtimalle ekrana sığmayacak ama çok güzel. O yüzden en küçüğünü anlatıyorum. Efe'nin Gezegeni Las Vegas. Arkadaşlar ne yapayım, seviyorum ben böyle şeyleri. Böyle bir kitap. Bence de bu böyle tam gezmeyi sevenlere ve böyle hikaye tür sevenlere göre. Arkadaşlar ben fanteziyi seviyorum dedim ve bende bu var. Ciddiyim var. Bakın burada böyle bir fotoğraf var. Burada böyle bir fotoğraf var. Böyle bir sticker var. Bunu ben yapıştırmadım. Bu var, bu var ve bu var. En çok bunun çıkmasını istiyordum fotoğraflardan birinde. Ve çıktı. Bakın. Böyle. Arkadaşlar bu kitabın da serisi var. Durun bulacağım şimdi. Arkadaşlar bu kitap tam bana uygun. Fantezi.